Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Karşınızda konuk takım Galatasaray ve alkışlarınızla Çaykur Rizespor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatım koltuğunda olacağız.
Çaykur Rizespor'un ilk on biri.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
otuz yedi numara Taha Şahin, üç numara Samet Akaydın,
Çaykur Rizespor Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
beş numara Hoyer, on numara İbrahim yetmiş yedi numara Zikri, elli numara Luis de Augusto ve dokuz numara Ali Sowe.
Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var. Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Victor Osimhen geliyor.
Önünde boş alan bulduğu anda hiç tereddüt etmeden patlayıcı hızını konuşturuyor ve ona yetişebilen pek savunma oyuncusu olduğunu hatırlamıyorum. Kendisine yaklaşmak bir dert, geride karşılamak ayrı bir dert diyebiliriz. Rakiplerini zor bir maç bekliyor.
Ve Çaykur Rizespor'un ilk on biri Kasper Højer ve Taha Şahin bek oynayacak. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. İlkay. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. İşte bir kontra şansı. Ve inanılmaz bir kurtarış yapıyor. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Rakibe müdahalesinde başarılı. Sané rakip yarı sahada topu sürüyor. Ve şutun gitmesine izin vermedi.
Ceza sahasına doğru gönderdi. Topu rakip oyuncuların bulunduğu noktaya doğru gönderdi. Şimdilik tehlike geçiyor. Şimdi karşı takım topla oynayacak. Çaykur Rizespor ileri uçta fırsat yaratmak istiyor. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Orta sahada iki takım da topu bir türlü kontrol edemedi.
Orta sahadaki karşılıklı top kayıplarının haddi hesabı yok.
Torreira. Torreira. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Leroy Sané. İlkay.
Seyircilerimizin dikkatine. Takımınızı sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayınız.
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor.
Teşekkürler.
Papanikolaou. Zeqiri. Ve yardımcı hakem ofsaytı tespit ediyor. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Torreira. İleri uçta büyük bir sabırla paslaşmaya devam ediyorlar. Sabırlı bir şekilde oyun kurmaya çalıştılar ama şimdi top rakibe geçti. Torreira. Eren Elmalı. Davinson Sanchez. Rakibe müdahalesi başarılı. Papanikolaou.
Yunus Akgün, Eren Elmalı, Yunus Akgün. Osimhen arkaya sarktı. Tehlike geçmedi. İnanın ve bu kez attı. İlkini kaleci nefis kurtardı ama ikinci pozisyonda topu ağlara gönderdi.
Evet, şimdi bu golü bir kez daha izleyelim. Açıkçası ilk anda kaleci elinden geleni yapıyor. Ancak sonrasında onun da yapabileceği pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Talihsiz bir pozisyon. Takımı bu golle öne geçen Okan Buruk doğal olarak sevincini yaşıyor. Şimdi bazı hamlelerle savunmaya ağırlık vermek isteyebilir.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Ve durum bir sıfır oluyor. Papanikolaou. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Osimhen. Top ağlarda gol. Bir gol daha buldular.
Ve golü yeniden izliyoruz. Zaten bu gole kadar da baskı kurup birçok fırsat bulmuşlardı. En sonunda karşılığını almayı başardılar.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Ve durum iki sıfıra geliyor. Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi. Sané oradan gol atabilir. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İlk yarıda harika oynayan Galatasaray farklı bir şekilde önde. Torreira. Abdülkerim Bardakçı. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Çok iyi müdahale. Ve şimdi bir kontratak şansı. Ve önemli bir kontratak fırsatı kayboluyor.
Eren Elmalı. Eren Elmalı. Şimdi önde oldukları için risk almadan top çeviriyorlar.
İleri çıkmaya pek niyetleri yok gibi.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Torreira. Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Singo. Abdülkerim Bardakçı. Yunus Akgün. Yunus Akgün topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Sert bir şut ve az farklı üstten dışarı gitti. Çok etkili bir şut çıkardı ama çerçeveyi bulamadı. Şimdi topu kaptırdılar. İlkay. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Rakiplerinden birini geçiyor. Şimdi uzaklaştırdı ve kornere gönderdi.
Topu dışarı göndermesi mantıklı bir hamleydi. Bakalım korneri karşılayabilecekler mi?
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Topu kalesinden uzaklaştırıyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Ve kaleci bu şutu kurtardı.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on bir numara Yunus Akgün.
Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak.
Oyuna giren oyuncu yetmiş yedi numara Noah Lang.
Yakındaki arkadaşını tercih etti. Ön direğe gönderdi. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. İlkay. Leroy Sané. Lang. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Ve kontratak fırsatı olabilir. Ortayı düşünebilir. Yakın direği düşündü. Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor. Singo. Lang. Singo. Harika bir müdahaleyle topu kazandı. Şimdi farkı indirebilir.
Çaykur Rizespor'da bir oyuncu değişikliği.
Harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
Çıkan oyuncu on numara İbrahim Molo.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Giren oyuncu on dört numara Taylan.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Gabriel Sara. Ve rakibine gerçekten sert bir müdahalede bulundu. Kart çıkabilir. Ve bu pozisyon için sarı kart çıkıyor.
Bu kararın pek tartışılacağını sanmıyorum.
Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray üç puanın sahibi oluyor.
Teknik direktörün çok etkili bir oyun planı hazırladığını söylemeliyiz. İki farklı galibiyetin arkasındaki en önemli etken buydu.
Victor Osimhen öyle bir futbol oynadı ki gözlerimizin pası silindi. Bundan daha iyi oynayabilir miydi emin değilim.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve rakip savunmanın korkulu rüyası oldu. Attığı iki golle galibiyette de büyük pay sahibiydi.